Bayram ikramiyesine büyük zam. Kurban Bayramı için geri sayım başladı. Bayram yaklaşırken milyonlarca emekli ikramiyelerin miktarını ve verileceği tarihi araştırmaya başladı. iki bin yirmi iki Kurban Bayramı ikramiyesi ne kadar? Temmuz ayı itibariyle yatacak olan ikramiyeler vatandaşların yüzünü güldürecek. Yılda iki kez verilen bayram ikramiyelerini vatandaşlar dört gözle bekliyor. Geçtiğimiz Ramazan bayramında verilen ikramiyenin ardından yaklaşan Kurban Bayramı vatandaşlara umut oldu. Kurban Bayramı ikramiyesi ne zaman yatacak? Vatandaşlar ikramiye hakkında tüm merak ettiklerini araştırıyor. on üç virgül beş milyon emekli için umut olan haberler gelmeye devam ediyor. Bayrama sayılı günler kala ikramiyelerin ne zaman yatacağı merak konusu oldu. dört senedir yatırılan emekli ikramiyeleri, zor süreçten geçen vatandaşlar için bir umut oldu. Ramazan Bayramı için yatırılan bin yüz T L, vatandaşları sevindirmişti. Kurban Bayramı iki bin yirmi iki senesinde, dokuz Temmuz Cumartesi, on Temmuz Pazar, on bir Temmuz Pazartesi, on iki Temmuz Salı günleri idrak edilecek. Bayram öncelerinde emeklere verilecek olan bayram ikramiyesi merak ediliyor. Kurban Bayramı için daha sevindirici haber geldi. Kurban Bayramı için ikramiyelere büyük zam geliyor. Temmuz ayında Kurban Bayramı'ndan önce yatırılması planlanan ikramiye ücreti iki bin yedi yüz yetmiş beş T L olacak. Kurban Bayramı'na sayılı günler kala emekliler ikramiye haberini takip etmeye başladı. S S K, S G K, Emekli Sandığı, B A Yumuşak G K U R'dan emeklilere büyük müjde geldi. Emekliler bayram ikramiyeleri için geri sayıma başladı. Ramazan Bayramı'nın ardından alınacak bayram ikramiyesi emeklilerin cebini rahatlatacak. En yeni gelişmelerden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.